Gömleğimi babamın gözlerine sürün. Yusuf aleyhisselam kardeşlerine sabah akşam ziyafet veriyordu. Kardeşleri ise daha önce ona yaptıklarını hatırlayarak onun bu izzet-ü ikramı karşısında son derece mahcup oluyorlardı. Hazreti Yusuf'a bir adam göndererek dediler ki, sen bizi sabah akşam ziyafete davet ediyorsun. Fakat biz sana karşı yaptıklarımızdan dolayı senden utanıyoruz. Yusuf aleyhisselam da onlara şöyle cevap verdi. Mısırlılar şimdiye kadar bana hep ilk gördükleri gözlerle bakıyorlar. Ve yirmi dirheme satılmış bir köleyi bu mertebeye yükselten Allah'ı tenzih ederiz diyorlardı. Şimdi ise sizin sayenizde şeref kazandım. Çünkü benim sizin kardeşiniz ve İbrahim aleyhisselam gibi büyük bir peygamberin torunu olduğumu anladılar. Yusuf aleyhisselam bu sözlerini fahretmek için değil, kardeşlerinin gönlünü almak, onları rahatlatmak ve mahcubiyetlerini hafifletmek için söylüyordu. Bu hal onun affedicilik ve kerem sıfatlarının enginliğini ortaya koymaktaydı. Kardeşlerini böylesine engin bir merhametle affeden Hazreti Yusuf aleyhisselam, babasının gözlerinin şifa bulması için ona gömleğini gönderirken kardeşlerine şöyle dedi. Benim şu gömleğimi götürün de babamın yüzüne sürün. O artık rahatlıkla görmeye başlar. Sonra da bütün ailenizi bana getirin. Yusuf doksan üç. Kafile gömleği götürmek üzere Mısır'dan ayrılınca, babaları yanındakilere, eğer bana bunamış demezseniz, inanın ki şimdi Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Onlar da, vallahi sen hala eski şaşkınlığındasın dediler. Yusuf doksan dört doksan beş.